Yarının Seslerinden herkese merhabalar. Bugün yanımızda özel konuğumuz Mühip Kanko var. Kendisi kalp damar cerrahisi doktoru. Kalbimizin günlük yaşamımıza zar zor ayak uydurduğu bu günlerde kendisinden akıl almak istedik. Hoş geldiniz.
Merhaba herkese tekrar.
Öncelikle sizden kendinizi tanıtmanızı rica edeceğiz. Sizleri tanımak isteriz.
Ben Profesör Doktor Muhip Kanko, kalp ve damar cerrahıyım. 1983 yılında Çukurova Üniversitesi Tıp Fakültesine girdim. 1989 yılında bitirdim. Daha sonra işte bu uzun bir yol kat ettikten sonra ihtisas, ihtisastan sonraki eğitimler ve bir takım sınavlara girerek 2014 yılında kalp damar cerrahisi profesörü oldum. Halen Kocaeli Üniversitesi Tıp Fakültesi'nde çalışıyorum.
Memnun olduk. Sizi tanıdığımızda çok sevindik. Şimdi ben arkadaşlarımıza devretmek istiyorum.
Teşekkür ederim.
Sorularını sorsunlar. Başlamak isteyen var mı?
Evet, merhaba tekrardan.
Merhaba.
Merhaba. Benim sorum şu. Kalp ve damar cerrahisine sizi yönelten, ilginizi çekmesine sebep olan şey nedir?
Şimdi aslında tabii ki işte bir önce doktor olup olmamaya karar vermeniz gerekiyor. Tabii ki belki etrafınızda doktor olan kişiler vardır, aileleri doktor olan insanlar vardır. Onlardan hep duyarsınız. Doktorluk aslında hem eğitimi çok uzun, hem de eğitimden sonra gerçek işinizi yapmaya başladıktan sonra da oldukça meşakkatli olan bölümler var. Yani sorunlu olan bölümler var. İşte bunlardan birisi de kalp ve damar cerrahisi, bir beyin cerrahisi. Aynı şekilde yoğunluğu olan, yani eğitim dönemi çok yoğun olan bölümler bunlar. İşte biraz önce arkadaşımız açışında ne dedi? Dedi ki şeye yetişemiyoruz dedi. Yani dönemin hızına yetişemediğimiz, kalbimizde bir takım sorunların çıkabildiği organımız olduğu için çağımızın en büyük hastalığı bu. Yani dünyada ölümlerin en fazla kanserden sonra ölüm oranı maalesef kalp hastalıklarından. İşte böyle bir branşta insanların dertlerine çare olabilmek için bu branşı seçtim. Evet, zor bir branş, ağır bir branş ama şu anda bu branşı yapmaktan mutluyum.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ediyorum. Sağ ol.
Şimdi ben sorumu sormak istiyorum sizlere.
Tabii.
Ben size neden siyasete atıldığınızı ve ileriki dönemlerde de daha aktif bir rol oynamayı planlayıp planlamadığınızı sormak istiyorum.
Evet, yani siyaset şöyle, Türkiye'nin sağlığında şu anda kendi genel branşımızla, kendi bölgemizde etkili olmaya çalışıyoruz. İnsanlara yardımcı olmayı istiyoruz. Ama işte Türkiye'nin gidişatından her insanın kendince bir takım beklentileri ve kaygıları var. Bu nedenle bu beklentilerimi yerine getirmek için girdim. Amacım Türkiye'de sağlıkta, kendi görüşlerim etrafında, belli bir politika etrafında sağlıkta yeni bir iyileşme dönemi yaratabilir miyiz? Bu açıdan siyasete girdim. Girdiğime de memnunum. Oldukça iyi geldi. Benim için yeni bir yol oldu.
Benim sorum şu şekilde olacak. Ülkemizde obezite Avrupa'da birinci sırada. Bunun sebebi nedir ve insanlar obeziteden nasıl kurtulabilir?
Şimdi obezite için çok faktör var tabii. Bunlardan en önemlisi herhalde bir hareketsizlik, ikincisi beslenme alışkanlıklarımızın maalesef kötü olması. Yani özellikle Amerika'ya baktığınız zaman koca koca insanlar vardır. Yani böyle hem çok uzundurlar hem de çok iri cüsselidirler. Dolayısıyla beslenme alışkanlıklarınız çok önemli. Ayrıca stresli bir iş yapıyorsanız, beslenme alışkanlığınız bozuksa, yaşantınızda harekete çok az yer veriyorsanız, dengesiz besleniyorsanız obezite sizin için en büyük risk faktörlerinden biri haline geliyor. Onun için mutlaka dengeli beslenme dediğimiz, yani bütün proteinlerden, yağlardan, karbonhidratlardan hepsinden belli oranda alarak ve günlük yaşantımızda hareketli bir yaşamı, spor olmasa da yürümek ya da işte yemekten sonra en azından bir takım makinalarla böyle eforlar sarf etmek obeziteyi engellemek için önemli bir faktör. Ama tabii ki bunun dışında ilaçlarla ilgili obeziteler var, endokrin bozukluklarla ilgili obeziteler var ya da hormonal bozukluklara bağlı obeziteler var, diyabete bağlı, şekere bağlı obeziteler de var. Dolayısıyla hepsi aslında kompleks ama yaygın olarak baktığınızda esas problem hareketsizliğimiz ve beslenme alışkanlıklarımızın kötü. Özellikle fast food. Yani işte bu McDonald's'lar, Burger King'ler gibi yerlerde yeme alışkanlığı insanları daha çok obez duruma getiriyor.
Teşekkürler.
Teşekkür ederim.
Merhaba, yine ben. Şöyle, az önce <laughs> obeziteden bahsettik de, şimdi biraz genel bir soru olabilir ama obezite kalp rahatsızlıklarına ve kalp krizine sebep olabilir, değil mi?
Evet Emre. Hı hı. Hı. Tabii, tabii, tabii.
Peki bu kalp krizi riskini, kalp hastalıkları riskini nasıl azaltabiliriz? Sadece obezite olan insanlar için değil, herkes için. Onlar için de tabii ki.
Şimdi şöyle, dönemimiz stres dönemi. Yani hem ekonomik olarak stres yaşıyoruz, hem siyasi olarak, hem dünya olarak. Mesela pandemi yaşadık. Bunun dışında fakirleşme, yine burada da beslenme alışkanlığının bozulması ya da sporumuzu eksik etmemiz, bunların hepsi kalp hastalığı için önemli risk faktörü olur. Kalp hastalıklarının genellikle bugün ölüme neden olanlarından çoğu kalp krizi geçirme riskine sahip olan damar tıkanıklıkları. Damar tıkanıklığı engellemek için de en önemli şeylerden birisi bir, stresten uzak durmak, iki, yediğimize çok dikkat etmek, üç, en ufak bir problemimiz olduğunda mutlaka bir hekim kontrolüne girmemiz gerekiyor. Yani işte benim ağrım, örneğin işte yol yürürken, merdiven çıkarken bir şikayet olan hastaya karşı karşıyaysak, ya işte ben çok yemek yedim, reflüm var, bende bir şey olmaz falan dememek lazım. Mutlaka doktora gitmek gerekiyor. Özellikle annesinde, babasında, dedesinde, nenesinde bu problem olanların mutlaka bir kalp doktoruna gitmesi gerekiyor. Ama esas önemli olan şey bizim beslenme alışkanlığımızı ve stresimizi azaltmamız gerekiyor.
Anladım. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Tekrardan ben soracağım şimdi.
Hı hı.
Ben size ülkemizde kardiyolojiye yeterince önem verilip verilmediğini veya yeterince yatırım yapılmadığını sormak istiyorum.
Hı hı. Yani aslında Türkiye sağlıkta diğer birçok ülkeye göre daha iyi durumda. Niye? Çünkü bizim tıp fakültelerinin eğitimi çok iyi. Yani tıp fakültelerinin eğitimine çok rahatlıkla güvenebiliyoruz. Kardiyolojiye de yeterlince önem veriliyor. Çünkü hasta sayısı, biraz önce bahsettiğim gibi hasta sayısı çok fazla. Hekimler bu branşı seçmek istiyorlar. Seçtikleri için de iyi bir ortamda çalışma imkanlarına sahipler. Ama tabii ki Türkiye'de hastanelerin dağılımında problem var. Ya da işte Güneydoğu'daki hastaların doktora ulaşımında problem var. Bu bölgelerde genellikle problem yok. İşte Ankara'da, İstanbul'da, Ankara'da, İzmir'de, Kocaeli'nde, Adana'da, Mersin'de sağlıkla ilgili ciddi problem yok. Ama Güneydoğu'da ve Doğu'da tabii ki hekim sayısının az olmasıyla birlikte hastaların hekime ulaşması daha zor oluyor. Ama genel olarak baktığınızda gereken değer verildiğini söyleyebilirim.
Oldu mu ki hocam?
Kalp ve damar sağlığı ile ilgili doğru bilinen yanlışlar nelerdir?
Yani kalp damar sağlığı ile ilgili özellikle bildiğimiz şeyler şunlar. Son zamanlarda televizyonlarda işte görüyorsunuz. Şu bitkisel şeyi içerseniz şöyle olur, şunu yaparsanız böyle olur, şu ilacı alırsanız her şeye iyi gelir gibi bir takım şeyler var. Benim en önemli üzerinde durmak istediğim konu bu. Yani hiçbir zaman siz ezbere çıkarılmış, hiçbir bilimsel çalışmaya uymayan bir takım ilaçları ya da bir takım bitkisel şeyleri kullanarak derdinize çare olamazsınız. Mutlaka bir hekim kontrolüne girmeniz gerekiyor. Ya da bir hekim size kalp hastalıklarından işte ameliyat olmanız gerektiğini ya da belli kontrollere gelip gitmeniz gerektiğini söylediğinde hayır benim ameliyata ihtiyacım yok, ben uzun süre yaşarım derseniz bu daha da sıkıntı yaratabilir. Onun için mutlaka hekimlerin uyguladığı veya söylediği her şeye uymak gerekiyor ve hekim kontrolü dışında hiçbir şey yapmamak gerekiyor. Özellikle ailesinde problem olan insanların belli aralıklarla mutlaka kontrollere gitmesi gerekiyor ve özellikle yine ailesinde problem olan insanların mutlaka kolesterol ve lipid değerleri, yağ, trigliserit, lipid ya da kolesterol dediğimiz şeyleri sık sık ölçtürmeleri gerekiyor. Yani ben beslenirim, bana bir şey olmaz, bende işte herhangi bir yatkınlık yok diyerek kesinlikle hekimlerden, doktorlardan uzak durmamak gerekiyor. Mutlaka belli kontrolleri yaptırmak lazım. Ama burada vurgulamak istediğim bitkisel ilaçlara kesinlikle her şeyimizi bağlamamamız gerekiyor. Öncelikle hekim kontrolünde tıbbın, bilimin kabul ettiği ilaçları kullanmak gerekiyor.
Teşekkürler.
Teşekkür ederim.
Bazı noktalara değindik şimdi genel olarak. Özellikle günlük yaşamdaki hareketsizliğimiz, obezite ve bu zorlu yaşamda kulak vermemiz gereken kalbimizi konuştuk.
Evet.
Biz de izleyicilerimizden, tüm insanlardan kalplerini dinlemelerini rica ediyoruz. Sorularımızı cevapladığınız için teşekkür etmek istiyorum.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim. Çok ilgilisiniz. Sağ olun.
Biz teşekkür ederiz. Çok teşekkürler.
Ben soru sorayım. Ben soru sorayım size.
Tabii.
Doktor olmak var mı? İsteyen var mı aranızda?
Ben.
Evet.
Başka?
Ben aklım bir köşesinde düşünüyorum ama daha çok psikoloji, psikiyatri alanına doğru kayıyor sanırım.
Tamam. Başka?
Olmayabilir sanırım doktorluğu düşünüyorum.
Yağmur sen istemiyor musun?
Ben düşünüyordum fakat vazgeçtim. Şu an kimya mühendisliği düşünüyorum. Ama gene değişebilir. <laughs> Kesin değil.
Evet. Peki ailesinde doktor olan var mı?
Eczacı var benim annem.
Öyle mi? Ha, çok iyi, çok iyi. Yani tabii doktorluk, ben size isterseniz kabaca bir meslekten de bahsedeyim. Doktorluk çok efor gerektiren, çok emek ve çok fedakarlık gerektiren bir meslek. Yani yaşantınızı eğer özellikle bizim gibi cerrahi bir branş, yani böyle işte ameliyat yapan bir branşla geçirmek istiyorsanız bütün yaşantınızı buna endekslemeniz gerekiyor. Yani önce mesleğiniz, sonra aileniz. Mesela dün biz bu toplantıyı yapacaktık. Tam böyle hastaneden çıkarken yoğun bakımda bir hastamda biraz sıkıntı olunca oraya gitmek zorunda kaldım. Geç geldim, olmadı. Dolayısıyla işte yaşantımızı tamamen mesleğimiz şekillendiriyor. Onun için seçeceğiniz zaman hekimliğin uzun bir eğitim süresi olduğunu zaten biliyorsunuz. Çok uzun. Hem ihtisası hem eğitimi çok uzun ve hayatınızda da çok önemli bir yer kaplıyor. Onun için çok dikkatli düşünmenize fayda var. Ama tavsiye ediyorum.
Ben